Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde muhteşem bir sandık açılımıyla beraberiz. Gördüğünüz gibi efsanevi sandık var, destansı sandık var, altın sandık var, taç sandığı var, ücretsiz sandık var. 7 galibiyetli büyük mücadele sandığımız var. Alt klanımızda yani C Royal Türkçe bizim işte çok önceden beri olan bir klanımız arkadaşlar. Ortam falan harika bir klan gerçekten arkadaşlar. Hani şimdiye kadar bütün klanlarımız içerisinden ortamı gerçekten yani en samimi olaraktan söylüyorum yani. Tabii ki de diğer klanlarda çok iyi oyuncular vardı vesaire ama bu klanda harbiden ortam çok samimi arkadaşlar. Burak kardeşime de çok teşekkür ederim. Abi dedi böyle böyle sandıklar geldi falan. Açar mısın dedi. Ben de tanıdık olduğu için arkadaşlar bana yazıyorsunuz. Abi destansı ve efsane sandım var. Açar mısınız diyorsunuz. Ben herkese hayır diyorum da bu diyebilirsiniz yani bu arkadaşa ne tamam dedim. Bu bizim klanımızda tanıdığım bildiğim kişi arkadaşlar. Bu arkadaş bana hesabını verdi. Ben bu hesapla video çektim. Bu hesaptan sonra çıkış yaptıktan sonra zaten ben bir daha girmeyeceğim. Bu arkadaş benim bunu yapmayacağımı biliyor ve bu sıkıntı olmaz ama başka birisi bana şifresini vesairesini verecek. Sonra hesap çalınacak. Sonra benim başıma kalacak. Bir sürü baş ağrısı arkadaşlar. Ve ben kimsenin hesap istemem arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Biri sizden benim adım hesap isterse bunu kesinlikle kabul etmeyin. Açıklamada Facebook adresim var arkadaşlar. Tek Facebook sayfam o kişisel Facebook adresim YouTube kanalı için açıklamada mevcut arkadaşlar. Orada kişisel hesaplarımı bulabilirsiniz diyorum ve sandık açılımına geçiyoruz. Ücretsizden başlayalım arkadaşlar. Burada nispeten değersiz olarak gördüğümüz belki içerisinde efsane çıkar. Hadi bakalım, bismillah. Altın, alev topu, ateş ruhu. Şimdi altın sandıktan başlıyoruz. Altın, 3 silahşör, elit barbarlar, mega dal kavuk ve şövalye. Şunu da taşla açacağız. Altın, barbarlar, elit barbarlar, bombacı ve dev geldi. Taç sandığını açıyoruz. Altın, taş, elit barbarlar, domuz binicisi, çarpma ve balon geldi. Güzel bir de destansı kart çıkardık. Elit barbarlar yükseltmemiş sanırsam kendisi. Aynen. Şimdi turnuva sandığını açalım. Büyük mücadele sandığını. Altın, elit barbarlar, havan, iskeletler, mezar taşı, bombacı, alev topu, valkür, goblinler ve gelmedi arkadaşlar. Ve atıcı geldi. Gerçekten 7 galibiyetlik büyük mücadele sandığında çok güzel kartlar geldi arkadaşlar. Ve destan sandığımızı açıyoruz. İnşallah bir tane destansı 4. seviye olur kullanıldığı. Kara Prens geldi. Öfke geldi. Ve atıcı geldi. Atıcısı 4. seviye oluyor. Hepimizin merakla beklediği arkadaşlar. Merakla beklediği efsane sandık. Çok hızlı bir şekilde giriş yaptım ve çok hızlı bir şekilde sandıklar açtım arkadaşlar. Çok tatavayı sevmiyorum sandık açımı. Ben de mesela izlerken bakıyorum. Konuşmasın abi adam değil mi? Sandığını açsın lan. Sandık açma videosu çekiyorsun. Sandık aç. Yani kendime söylüyorum bunu. Ha, bu yanlış anlaşılmasın. Harun sandık açma videosu diyorum. Neyse. Burada da çok gevezelik yaptım. Ne? Çocuğa da sormadık ne istiyorsun diye ya. Valla keşke sorsaydım. Hiç direkt kayda girdim.
Bakalım. Efsanevilerin hepsi var zaten ya. Çocuğun efsanevilerin hepsi var. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tomruk lazım. Hadi tomruk. Tomruk çıkartıyoruz. İkinci seviye tomruk. Evet. Evet. İkinci seviye tomruk. Nasıl bildim ama içime doğdu yemin ediyorum. İçime doğdu. Vallahi içime doğdu. Tomruk çıktı. Neyse tomruk da güzeldir arkadaşlar. Buna benzer bir ordu kullandı. Ben de kendi kullandığıma göre modifiye ettim. Hadi bakalım bununla da savaş yapalım arkadaşlar. Tomruk çıkardık ya. Başka efsane de çıkarsak iyiydi ama be. Vallahi sadece tomruk. Tomruk çıkardık. Atıcısını ikinci seviye dördüncü seviye yaptık. Reis'in. Bravo dedi. Bol şans, teşekkürler ve gülelim. O sırada onu bırakıyorsa al lan. Ah be. Oo, o zaten 8 günde vuruyor. Lav tazı. Abi buralarda çok lav tazı var ya. <laughs> Hurray ya hurray. Hayır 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 hayır. Ana kuleye niye vurdun ki? Bir tanesini görüm. Allah rızası için. Çok güzel be. İki tanesi kaldı. Onlar şimdi canavar gibi demeç vurur oraya. Prensesim de sağdan vuruyor. Ona ne yapacaksın erkak? O bir tane vuracak ya. Vursun ama. Sıkıntı değil. Eyvah diyor. Sana eyvah koçum. Bir dedi iki tane vurdun dayı. Nasıl olacak bu iş? Bıçakla. Bir daha bıçakla. Şimdi şuradan prensesi bir atalım. Prenses hanım vur. Şimdi tamam bekliyoruz. Hala. Rahat rahat. Biz bu arkadaşı yeriz. Rahat olun arkadaşlar. Rakip ya 8. seviye olması lazım bunun ya. Fırının kuleye atlaması için. Şimdi atlar onlara. Ah be, kuleye atlasaydım be. Şimdi 1 2 Hoppa. Baba güzel savunduk be. Vallahi güzel savunduk ha. Bravo dedi. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Teşekkürler. PV Rupo. O prenses hala yaşıyor ya. Bayılırım ya. Ölümsüz prenses en sevdiğim.
Hayır hayır hayır. Oğlum. Prensesler çapraz ateş aldı ya, tamam, o fazla yaşamaz. Bakın şimdi arkadaşlar. Budur abicim, bu orduyla böyle defans yapılır ya. Tamamdır, çok güzel. Ego kastım gene ya. Gene ego kastım. <laughs> Adamın çarpması bana tek atmıyordu değil mi? Ben yanlış gördüm yani. 12 seviye değildir herhalde çarpmanda. O cehennem ejderham hiç oynamadı. Bravo dedi. Teşekkürler diyelim arkadaşlar. Hakkımızla yendik arkadaşlar bu adamı. Bir tane de gümüş sandık geldi o kadar güzel sandığın arkasından. Adamın çarpması kaç seviyemiş ya? 10 seviyemiş lan, tamam, başka bir şey vurmuştur. Hadi bakalım, bu orduyu çok seviyorum ben. Gerçekten arkadaşlar böyle alışınca iki tane zaten bina olması rakipleri çok korkutuyor. Çok pro kraliyet devcilere zorlanıyorum. Onun dışında herkese tıtık tıtık tıtık. Vay reis. Akıyorsun. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın ya? <laughs> Allah Allah. Bakın sağlı sollu gidiyoruz. Gidemedi. Maru. Prenses var. Prensesli oynamayı bilen adamlar, prenses de oynayabilen adamlar sıkıntı arkadaşlar her zaman. Çarpması var. Tomruğu var. Güzel. Tam bizim desteği ters. Çarpma, tomruk, prenses arkadaşlar. Üçü bize cort yani. Dayıcım chip damage vurma olayının suyunu çıkardım be. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Güzel. Bir fake atalım mı be? Oo, zaten fake'e bile gerek yokmuş ki. <clears throat> Varmış aslında ya. Ya senin elin nasıl bu kadar hızlı döndü kardeşim, bana anlatabilir misin? Sıkıntı. Tamam. Bak içinden çıkan bir tane. Ya dayıcım yeter ya, of. Sinir oldum adama ya. Nasıl, ne kadar sinir oynuyor. <clears throat> Gel sen gel. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Ha ha ha. Tutmadı kardeş.
Vallahi ben oradan bayağı bıçaklarım ha. Prenses onu gör beni. Bayağı vurduk. Güzel güzel güzel. Hıncımızı çıkardık. Çarptı güzel. Güzel. Şunu şuradan prensesi bir alalım ya. Ne prensesmişsin be abi. Hadi. Lan bir tane vuramadık ya. Vurduk mu lan? Vallahi vurduk. Gel bakayım buraya. Gel bakayım koçum. Prenses. Chip. Chip damage. Ucuz. Güzel. Bıçakla. O ne lan, mini pekka ne oğlum? Tövbe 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 estağfurullah, evlerden ırak. Çarp çarp çarp, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel lan, 30 saniye kaldı oğlum. Yapmayın gençler. Yapmayın etmeyin. Yes be, işte bu be. Bravo, iyi oyundu. Harbiden rakip bizi çok zorladı arkadaşlar. Altın sandık elde ettik. Bir tane daha savaşa girelim. Vallahi helal olsun adama ya. Müthiş oynadı. Bizi müthiş zorladı ama tabii ki biz niye kazandık arkadaşlar? Çünkü biz <clears throat> proyuz diyormuşum. Oğlum 2 dakika dur lan. Neyse sen bak reis, öyle başlanmaz böyle başlanır. Oha! Oha! Adam her şeyi üstüme saldı. Dayıcım ne gerek var bunlara ki? Bak bir çarpacağım bitecek işin. Bu kadar gerek yok yani. Şimdi bunlar arkadaşlar kraliyet devci de olabiliyor. Direkt madenciyle başlıyor. Elinizdeki kartları çıkarttırıp kraliyet devini öyle atabiliyor. Yani bunlar böyle babadan oğluna herhalde. Oha yani hocam. Oha. Bu ne abi ya? Kime çattık lan biz? Ya şu çarpmayı bir döndüremedim ya. Çarpma dönmedi arkadaşlar henüz. O çok kötü oldu ya. Hah, çarpmayı döndürebildim sonunda. Sonunda döndü çarpma. Yani çarpmayla denk getirebilirim. Bir cycle'ınız olacak arkadaşlar. Onu bozmamanız lazım. O denk gelmezse eğer eliniz gerçekten çok kötüye gidiyor da bu adam kanser oynayacak ya. O belli oldu yani.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Alev topunu falan da sallasan da önemli değil kardeş. Biz oraya aldık zaten hadi. Hadi eyvallah ya, öyle artist artist onu at bunu atmacık değil. Rakip maçtan mı ayrıldı? Tabi baktı bu adam pro, maçtan ayrıldı. <laughs> Ne oldu lan tırtıl? <clears throat> Allah arkadaşlar. Desteğiyle görüyorsunuz nasıl oynuyorum yani. Ego kastı. <laughs> 3 tane maç yaptık arkadaşlar. Üçünü de kazandık. Bu desteğiyle harbiden oynayabiliyorum ya. Gerçekten bu desteği seviyorum arkadaşlar. 3 tane de sandık kazandırdık. Yani Burak'cığım verdiğin sandıklara birebir takas edemedik ama <laughs> yerine yine de güzel sandıklar vermeye çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video güzel beğeni atmayı unutmayın. Gerçekten Burak kardeşime tekrardan teşekkür ediyorum. Sucuklu Yurcuta mıydı Nick'i de neydi yanlış bakmıyorsam. Yok Burak o başka sucuklu olan arkadaşım. Zaten burada nick yazıyor. Neyse arkadaşlar çok fazla saçmalamayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.